Bu videomuzda Yeşilçam filmlerinde kült haline gelmiş otomobillerden bahsedeceğiz. İnternette sıkça yanlış bilinen ya da hiç bilinmeyen detaylara değineceğim. Eğer siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorum her videoda bunu söylüyorum ama kanal ne kadar büyürse uzun emeklerle hazırladığım içerikler de o kadar fazla kişiye ulaşır. Malum bu platformda sinema üzerine özgün içerik üreten sayılı sayfalardan biriyim. Desteklerinizi önemsediğinizi varsayarak hepinize teşekkür ediyorum ve videoya başlıyorum. Sinemanın unutulmaz araçları arasında kuşkusuz Mavi Boncuk filminde gördüğümüz bu otomobil öne çıkıyor. Elbette sadece Mavi Boncuk'ta değil, 1970 yapımı Güzel Şoför ve 1976 yapımı Şoför Mehmet filminde de rol almıştır. Kaymakam Cafer'in kullandığı otomobile gelirsek birçok haber sitesi yanlış bir şekilde filmde kullanılan araç diye farklı bir modeli, yani 1938 model Pontiac'ı göstermiştir. Oysaki filmdeki araç net şekilde 1938 model Plymouth'tur. Şimdi haklı olarak diyeceksiniz ki usta panjuru farklı nasıl aynı araç ya? Bu çok yerinde bir soru, onu da şöyle yorumlayayım. O dönemlerde eski otomobillerin yedek parçalarına ulaşmak oldukça zordu. 1974 yılından söz ediyoruz. Günümüzdeki gibi internet siparişi verme imkanı olmadığı gibi ithalat da bugünkü kadar kolay değildi. Bu yüzden 20 yaş üstü araçların yedek parçaları genellikle ustalar tarafından elde üretiliyordu ya da başka bir aracın parçasını uyduruyorlardı. Somut örneklerle gösterdiğim gibi araç hatları filmdekiyle birebir örtüşüyor. Hatta bir başka somut örnek daha, 1972 yapımı Tuzsuz Deli Bekir filminde de birebir aynı renk, aynı model aracı görmemiz mümkündür. Buradaki Plymouth'un orijinalliği pek bozulmamış ve orijinal haliyle gözükmekte. Hatta bir örnek daha, Mavi Boncuk filmindeki arabanın günümüzdeki hali diye paylaştıkları mavi renkli Pontiac'la filmde kullanılmış aracın birebir aynı modelinin bulunduğu sahnede var. Detaylı bakıldığı zaman arabaların birbiriyle alakası yok. Ama tahminimce orijinalini bulamadılar. Keza Türkiye'de 1938 Plymouth gerçekten zor bulunan bir model ve yerine uzaktan benzeyen 1938 model Pontiac'ı örnek diye gösterdiler. Zaten 1930'lardan 1950'lere kadar üretilen birçok otomobil de birbirine benzerdi. Bu da uzaktan bakan veya otomobillere aşina olmayan kişileri yanıltabilir. Zaten 1938 model Plymouth Türkiye'de çok bulunan bir model değil diye tahmin ediyorum. Ben klasik otomobil meraklısı olarak sadece bu 3 film haricinde bir de Tuzsuz Deli Bekir filminde gördüm. O da farklı bir araba. Ankara arabası. Zaten o filmde Ankara'da çekilmiş. Plakası da zaten 06.
O kadar yani, başka görmedim. Üçüncü bir 38 Plymouth görmedim Türkiye'de. Yoktur demiyorum. İlla ki o yıllarda başka duraklarda vardır ama görünürde bahsettiğim gibi iki tane gördüm. İki farklı araba olarak. Türk müziğinin efsane ismi Orhan Gencebay'ın filmlerinde sıkça gördüğümüz Mercedes SL 450 o yıllarda usta sanatçının bizzat kendi aracıydı. Film sahnelerinde yer alması tesadüf değildi. Bu otomobil Gencebay'ın günlük yaşantısında da kullandığı kişisel aracıydı. Gelelim bir başka efsane filme. 1975 yapımı Ateş Böceği. Bu filmde gördüğümüz sarı otomobil de uzun süre tartışma konusu oldu. Pek çok haber kanalı üzerindeki arma nedeniyle bu aracı Mercedes sandı ve öyle paylaştı. Oysa araç 1940'lı yıllarda üretilmiş Citroen markasına ait bir modeldir. Tabi bu yanlış algı sadece armadan kaynaklanmıyor. Mercedes'in 1930'larda ürettiği 170 modeliyle de benzerlikler taşıyor. Ama az önce de dediğim gibi 1950'lere kadar üretilen pek çok otomobil birbirine benzer. Ancak hatlar ve iç tasarım belirgin şekilde farklıdır. Müziğimizin bir başka efsane isimlerinden Barış Manço'nun kariyerinde rol aldığı ilk ve tek yapım olan Baba Bizi Eversene filminde kendisine ait 1949 model DeSoto'yu görmekteyiz. Aslan Bacanak filmi. Adının aksine konusu farklı bir hikayeyi anlatır. 1976'da çekimleri başlayan bu filmde kırmızı renkli Ford Transit Mark I minibüs dikkat çeker. Çekimlerin uzamasından olsa gerek Metin Akpınar'ın yolcu alıp indirdiği sahnelerde araç değişiyor. Alman Transit'in yerini yerli Transit alıyor. Şimdi arkadaşlarımız haklı olarak soracak ki Alman ne alaka, yerli ne alaka? O yıllarda Ford minibüslerin büyük bir bölümü İstanbul'daki Otosan fabrikasında üretiliyordu. Yerli üretim modellerin en ayırt edici özelliği arka bagaj kapakları çift kapılı olmasıydı. Yurt dışından ithal gelen Ford minibüslerde ise arka bagaj kapağı tek parçaydı. Acaba bu değişim filmdeki kaza sahnesiyle mi ilgili diye soranlar olacaktır. Hayır. Çünkü kaza sahnesinden sonra Alman Ford ile devam ediliyor. Bunu netleştireyim. Minibüs ticari bir araç olduğundan sahibi geri istemiş olabilir ve filmin çekimleri uzadığından kaynaklı olacak ki benzeyen başka bir araç bulmuşlardır. Zeki Alasya'nın ilk yönettiği ve negatif kıtlığı olduğu günlerde zar zor şekilde negatif bulup bitirdiği filmdir. 1976 yapımı Çeşme filminde turuncu renkli bir Vosvos görmekteyiz. Bu otomobil Eleanor Müziğin sahibi Atilla Alp Sakarya tarafından Ferdi Tayfur'a hediye edilmiştir.
Cüneyt Arkın'ın birçok filminde gördüğümüz 34 Fatsa Yozgat 222 plakalı mavi Mercedes ise uzun yıllar kendisine ait olarak kullanılmıştır. Bu aracı özellikle 1970'li ve 1980'li yıllarda oynadığı filmlerde görmek mümkündür. Evet dostlarım, şimdi geldik 1982 yapımı Çiçek Abbas filmindeki Ford Transit Mark II minibüse. Şimdi bu minibüs 1980 sonrası üretilen bir model. Yani Türkiye'de 80 sonrası üretilen bir model ve film 82 yapımı. İşin komik kısmı, minibüsü satan adam şöyle bir selverişte bulunuyor. Yeter artık bu minibüsten kurtulmak istiyorum falan. E dayıcım, daha bu araba kaç yaşında yani? Hani şöyle olsaydı mantıklı olabilirdi. Arabayı almış, sıfır almış, yatak sarmış veya bir yere vurmuş. Hani araba sıkıntılı bir araba olsa anlarım ama şöyle sanki 40 yaşında bir minibüs gibi sürekli arıza çıkartıyormuş gibi bir izlenim bırakmışlar. O da tabii abartı olmuş. Tabii bu benim şahsi fikrim. Ford Transit Mark 1 olsaydı Aslan Bacanak filmindeki gibi, o minibüsün modeli biraz daha eski olduğundan bu tip problemleri çıkarması gayet normal. Ama hani 1-2 yaşındaki bir araba sürekli her yerinden arıza çıkarmaz arkadaşlar. Hani sanayide yetişen biri olarak bu yorumu yapıyorum. Orada biraz enteresan bir senaryo eklemişler. Ve şöyle söyleyeyim, araba Otosan imalatı olduğu her yerinden belli. Yani yerli imalat olduğu her yerinden belli. Kesin konuşuyorum o sebepten. Çünkü kaputun üstünde Otosan yazıyor ve arka bagaj kapağı az önce örnekte gösterdiğim gibi çift kapılı, yani yerli üretim. Yine Ford Transit'ten devam ederek 1984 yapımı Atla Gel Şaban filminde gördüğümüz sarı Ford minibüs. Şiki Şiki Baba şarkısıyla hafızalara kazınmış aynı yıllarda birçok Kemal Sunal filminde bu minibüsü görmek mümkündür. Hatta bu aracı bir yıl önce çekilen Tokatçı filminde de bir sahnede görmek mümkündür. Bu minibüs hem oyunculuk yapan hem de Cem Film'in yapımlarında yapım sorumlusu olarak görev alan Ekrem Gökkaya'ya aitmiş. Kemal Sunal'ın 1980'li yıllarda rol aldığı birçok filmde kullandığı 1982 model BMW 315'i görmek mümkündür. Parantez içinde belirtmek gerekirse bu aracı 2019 yılında bir otomobil etkinliğinde canlı görme şansına erişmiştim. Orijinalliği korunmuş şekilde sergileniyordu. Ayrıca aynı yıllarda kullandığı beyaz Mercedes'i de birçok filminde izlemek mümkündür. Rivayet odur ki Kemal Sunal bu beyaz Mercedes'i Almanya turnesinden dönüşte uçak korkusu sebebiyle karayoluyla seyahat edebilmek için satın almıştı. Araç son olarak bir elektrik ustasındaydı. 1986 yapımı Züğürt Ağa Yeşilçam'ın en fenomen filmlerinden biri oldu. Filmde domates, domates repliği kulağımızda hala yankılanır. Birçok kişi bu filmdeki aracı Skoda kamyonet zannetse de bu yanlış. Çünkü araç aslında orijinalde kamyonet değildi. 1952 model Plymouth otomobilinin modifiye edilerek kamyonete çevrilmiş halidir.
O yıllarda araçlara dilediğiniz gibi modifikasyon yapılıyordu. Trafik kuralları günümüzdeki kadar sıkı değildi. İyi ki de günümüzde böyle değil. Karizma nirvanası olan arabayı ne hale getirmişler, kesip biçmişler. Zevkler ve renkler tartışılmaz elbette ama bu modifikasyon bana pek iç açıcı gelmedi. Tabi siz de fikrinizi yorumlarda belirtin dostlarım. Kartal Tibet'in filmlerinde sıkça gördüğümüz beyaz Mercedes. O yıllarda şahsına ait araçtı. Yönettiği ve oynadığı filmlerde görmemiz mümkündür. 1970'li yıllarda bir kazaya karışınca aracı komple restorasyon etmişler. Rengi buz mavisi olmuş. Hatta Kemal Sunal'ın Şark Bülbülü filminde yenilenmiş halini görmemiz mümkündür. 1980'li yıllarda bir müteahhite satmış ve aracın günümüzdeki hali pek iç açıcı değil. Tarık Akan'ın 1970'li yıllarda birçok filminde gördüğümüz beyaz Mercedes de şahsına ait bir araçmış. Anne Kafamda Bit Var kitabında anlattığına göre 12 Eylül döneminde hapise girip çıkmasından sebep parasal problemler yaşadığından Mercedes arabamı sattım diye bahseder. Büyük ihtimalle o Mercedes bu Mercedes, çünkü uzun yıllar bu aracı kullandı ve Mercedes'i sattıktan sonra eski model bir Renault 12 aldığını kitapta belirtmiştir. Kılıbık filminde Kemal Sunal'ın kullandığı araca bakalım. Bu 1954-1956 yılları arasında üretilmiş bir Dodge kamyonet. Yani filmde gördüğümüz araç yaklaşık 30 yaşında bir emektar. Hala yük taşımaya devam edebiliyor. Günümüzde sıfır üretilen bir kamyonet 30 yıl sonra aynı sağlamlıkta kalabilir mi? Hiç sanmıyorum. Çünkü o dönemin araçları mekanik ürünlerdi. Arıza yaptığı zaman parçaları elde tamir edebiliyordun. Bugün üretilen araçlarda ise çoğu parça bozuldu mu çöpe gidiyor. Bunu sanayide yetişmiş biri olarak söylüyorum. Ne varsa eskilerde var sözü aslında duygusallıktan değil, o dönemin işçilik kalitesinden geliyor. Eller filmin birçok yapımında karşımıza çıkan ilginç araçlardan biri Anadolu Böcek. Bazı yorumlarda bu aracın el yapımı sanıldığını gördüm. Fakat hayır. Bu otomobil Anadolu markasının 1975-1977 yılları arasında İstanbul'daki Otosan fabrikasında ürettiği Böcek modelidir. Toplamda sadece 202 adet üretilmiştir. Çünkü pek ilgi görmemiştir. Kimine garip, kimine ise dönemine göre oldukça yenilikçi gelen bir tasarımdır. Bakıldığı zaman sanki Tesla'yı tasarlayanlar bu araçtan ilham almış gibi. Kemal Sunal'ın 1978-1981 yılları arasında birçok filminde gördüğümüz 1978 model Chevrolet'e gelirsek, somut bir kaynağım olmasa da bu aracın bizzat Kemal Sunal'a ait olduğunu düşünüyorum. Çünkü farklı yapım şirketlerinin filmlerinde, farklı oyuncu kadrolarında hep aynı araç karşımıza çıkıyor. Bu sadece bir tahmin. Eğer kesin bir bilgiye ulaşırsam sizlerle paylaşırım.
1987 yapımı Muhsin Bey filminde gördüğümüz araçsa İngiliz Rover markasının 1952-1953 model olarak tahmin ettiğim P4 serisidir. Bu Rover günümüze kadar gelebilmiştir ve güncel halini de otomobil tutkunu bir hocamızın paylaşımından sizlere aktarıyorum. 1970'lerde birçok filmde ve hatta albüm kapaklarında bile gördüğümüz bir başka aracın hikayesine gelelim. Mercedes zannedilen bu otomobil aslında orijinal bir araç değildir. Karayollarının vecihi olarak bilinen Erdoğan Doğan tarafından 1970 yılında çeşitli araç parçalarından oluşan el yapımı bir otomobildir. 26 Haziran 2015 tarihli Gazete Kadıköy haberine göre Doğan, bu otomobili çok sevdiği 1928 model Mercedes'ten esinlenerek yaptığını dile getirmiştir. Hatta röportajında imkan verseler daha iyisini yaparım demiştir. Araç günümüze kadar ulaşmıştır. En çok sorulan araçlardan biri de 1975 yapımı Deli Yusuf filminde gördüğümüz otomobil. Bu araç el yapımıdır ancak hangi aracın altyapısıyla üretildiğini kesin bilmiyoruz. Kimisi Dodge 200 Kamyonet diyor, kimisi Land Rover altyapılı olduğunu söylüyor. Yani hala meçhul. Büyük ihtimalle film için özel olarak yapılmış bir otomobil. Arabanın günümüzdeki durumu meçhul, yani yaşadığını bilmiyoruz. Eğer ki bir koleksiyoner almadıysa bu arabayı şu an çoktan jilet olmuştur. O jilet de çöpe gitmiştir. Çöpten de geri dönüşüme tekrardan dönüşmüştür. Öyle zannediyoruz yani. Çünkü arabanın bu zamana kadar yaşadığına dair en ufak bir kaynak yok elimizde. Gülşah filmin birçok yapımında gördüğümüz Yeşil Murat 124'e gelirsek bu araç aslında Hülya Koçyiğit'in şahsi otomobiliydi. Ayrıca bu model Murat 124'ün son üretilen serilerinden biridir. Üzerindeki tampon ve jantlar son çıkan 124'lere özel detaylardır. Yani bu araç 1976 model olup son çıkan 124'lerden biri olabilir. Orhan Gencebay'ın ilk filmi olan 1971 yapımı Bir Teselli Verdi, 1968-1971 arası model olarak tahmin ettiğim Ford Taunus'u görüyoruz. 1975 yapımı Kral Benim filminde ise Yalçın Gülhan'ın kullandığı Anadolu STC karşımıza çıkar. Bu otomobil Türk mühendisler tarafından 1972 yılında Otosan fabrikasında geliştirilmiştir. Tasarımında Eralp Noyan ve Ekber On'un imzası vardır. Ancak dönem koşullarında satışı bekleneni karşılamamış ve sadece 1973-1975 yılları arasında 176 adet üretilmiştir. Türk sinemasının unutulmaz filmlerinden 1977 yapımı Selvi Boylum Al Yazmalım'da ise BMC TM 140 kamyonu görüyoruz. 1970'li yıllarda ülkemizde oldukça yaygın kullanılan yerli montaj kamyonlardan biridir.
Ve tabii ki bu bölümde bahsetmeden geçemeyeceğim bir diğer film de Sarı Mercedes. 1987-1992 yılları arasında çekimleri sürmüş bu filmin sembolü Mercedes 350S W116 kasadır. Bu filmle ilgili güzel bir anım da var. Üstad İlyas Salman'a bu film için çekilmiş stüdyo fotoğrafını imzalatmak nasip olmuştu. Kemal Sunal'ın 1980'lerin sonunda çekilen birçok filminde gördüğümüz 1988 model Tofaş Kartal. Yine varsayım olarak tahminlere göre yorumlarsak bu arabanın Kartal Tibet'e ait olabileceğini düşünüyorum. Çünkü genellikle yönettiği filmlerde bu aracı görmek mümkündür. Ayrıca Kartal Tibet'in Ağır Beşiktaş'ta olduğu bilinmektedir. Cem filmin birçok yapımında gördüğümüz Renault 18. Türkiye'de oldukça nadir bir modeldir. Ülkemizde parmakla sayılacak kadar örneği vardır. Genellikle Tarık Akan filmlerinde gördüğümüz sarı Mercedes. Tahminime göre yorum yaparsam bu araba Tarık Akan'ın olabilir. Tabi elimde somut bir kaynak yok. Ama genellikle onun filmlerinde gördüğüm için ve plaka serisi de onun baş harflerinden oluştuğu için bu arabanın ona ait olduğunu tahmin ediyorum. Tabi bu varsayım, onu da belirtmiş olayım dostlarım. Hatta aynı filmde Cüneyt Arkın'ın da az önce örneklerde verdiğim Mercedes'i de bulunmakta. Evet, bu videonun başlığını hani Mercedes yapsaymışım harbiden olurmuş yani. Baktığımız zaman geçmiş yıllarda birçok sanatçı özel hayatında da gerek oynadığı projelerde de kendi aracını Mercedes olarak seçmiş. Gördüğünüz üzere Ferdi Tayfur'un kendi filminde kullandığı kendine ait olan Mercedes otomobili. Tabi Vosvos haricinde bu Mercedes otomobili de o yıllarda kullanıyormuş. Zaten 1991 yapımı Varyemez filminde Kemal Sunal'ın kullandığı, daha doğrusu şoförünün kullandığı 1950'li yılların Volvo'su. Yani o yıllarda 40'lı yaşlara gelmiş, tıpkı Kemal Sunal'ın filmde dediği gibi antika olma yoluna doğru giden efsane bir model. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.